Evet Mesut, ne diyeceksin?
Eyvallah.
Gençliğin cevapları ortada, Türkiye gençlerinin. Bunun size yansımaları neler oldu? 15 Temmuz'u nasıl tasvir edeceksin? Gençlerin ağzından seni dinleyelim.
Eyvallah. Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Kıymetli hocamın araştırmasını buraya gelmeden önce de hatta çıktığından beri inceliyoruz. Bizim için çok önemli. Bu anlamda teşekkür ediyorum.
Evet.
Şöyle bir
Mesut'cum, galiba mikrofon düşmüş, onu bir toparlayalım. Sesimiz sevgili izleyicilerimize gitsin. Evet, onu takayım, ben yardımcı olayım sana. Hemen şöyle. Evet. Yönetmenimizden de sesini tekrar bir teyit edelim.
galiba düzeldi diye tahmin ediyorum.
Evet. Tamam, seste de sıkıntı yok. Evet.
15 Temmuz'un şimdi öncesi bizim için önemli bir çıkış noktası var. Biz bu topraklarda bir düşüncenin, bir ideolojinin, bir fikrin, bir yaşam biçiminin aslından uzaklaştıkça dejenere olduğunu görüyoruz. 15 Temmuz da aslında böyle bir sürecin sonucu. Bu sonuç değerlendirmeleri tabloda da gördüğümüz üzere biz aslında kazanımları üstünde de durabiliriz. Zaten olumsuzlukları bir şekilde var ama bundan sonraki süreci nasıl değerlendirmeliyiz? Nasıl daha faydalı bir yöne aktarmalıyız? Gençlerdeki bu dinamizmi daha etkili alanlarda nasıl kullanırız kısmı bizim için daha önemli. Özellikle gençlik kuruluşları için daha önemli. Biz anket sonuçları bunu çok güzel gösteriyor aslında. Bir, baba oğluna güven duydu.
Tam güven derken yönetmenimizden bir slide daha numarası vereyim. Hani sevgili izleyiciler, babana da güvenme diye bir deyim vardır ya.
Evet.
Onunla ilgili bir aslında slide. Hemen şöyle bir bakayım. Babana daha sanıyorum 17. slide olacak diyor. Yok. 11. slide.
11. slide.
11. slide yönetmenim. Onu da ekrana bir alalım. Şimdi siz devam edin.
Ben 15 Temmuz sürecinin en büyük kazanımlardan biri olarak babanın oğluna güven duyması, gencine güven duyması, hocanın öğrencisine güven duyması, komşunun komşusuyla tanışması, mahalleler arasındaki etnik şeylerin tamamen ayrıldığı ve millet olarak bir kez daha birbirimizi tanıdığımız ve birbirimize güven duyduğumuz bir sonucun çıktığını düşünüyorum. Bunu sahada çok net görüyoruz. Haliyle bizler gençlik kuruluşları olarak Anadolu'dan, Van'dan Çanakkale'ye, İzmir'den İstanbul'a, Ankara'dan Çorum'a farklı alanlarda gençlerle oturuyoruz. O gece daha henüz saat 10 civarlarında, 11 civarlarında Van Meydanı'ndan aynı seslerle, Taksim Meydanı'ndan aynı seslerle, Kızılay Meydanı'ndan aynı seslerde bir milletin bir kez daha kendine gelmesi, bir kez daha haykırması, bir kez daha direnmesi ve bunu her türlü dini de dahil olmak üzere, bunun da altını çizerek söylemek istiyorum. Dili, rengi, mezhebi ne olursa olsun Her türlü kimliklerin bırakılıp tek kimlikle, tek sorumlulukla, insani, vicdani, ahlaki sorumlulukla meydana çıktığını görmemiz. Ve buradan sonraki süreçleri de yansımaları, bunun kampüse yansıması, bunun akademiyaya yansıması, bunun komşuluk ilişkilerine yansıması, bunun insanlık ilişkilerine yansıması. Bakın şurası da çok önemli. 15 Temmuz öncesi ve sonrasında 1950'lere gelene kadar tek partili dönem, devlet millet bütünleşmesi, Cumhuriyet dönemiyle alakalı bir problem vardı. Puzzle'lar yerine oturmuyordu. 15 Temmuz'da ben devlet ve milletin birbiriyle barışma, bir kez daha barışma, bir kez daha beraber iş yapma, bir kez daha birbirine güvenme ve geleceği hep beraber inşa etme sürecinde çok büyük kazanımlar elde ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi burada bizlere düşen, özellikle bizim gibi sivil toplum kuruluşlarına düşen ve belki de devleti de işletecek, devlete de ödev çıkartacak adımlar atmamız lazım. Mesela 15 Temmuz sürecine bakıyoruz, işte yapılanmaya bakıyoruz. Zihni bir kirlilik var. Sahih kaynaktan uzaklaşma var. İslam dininin işte parçacı yaklaşımları veya bir lider etrafında, bir karizmatik lider etrafında belli bir yönlendirmelerin olduğunu görüyoruz. Burada sivil toplum kuruluşları <clears throat> şunu bir kez daha gündeme almalı ve bunun üstünden çalışmalı. Sahih din anlayışımız. Bundan sonraki süreci nasıl yeniden bir FETÖ olayı çıkmasın, yeniden bir yapılanma çıkmasın, tek tipçilik çıkmasın diye uğraşmalıyız. Bununla ilgili bizler mücadele etmeliyiz. Ve çok kuvvetli planlarla, projelerle, eğitim müfredatıyla belki de devlete, hükümete, yetkililere bununla ilgili ödevler çıkartmalıyız. Yani ödev kavramı yerine oturuyor mu bilmiyorum ama bence oturuyor. Yani karşılıklı birbirimize ödev vermeliyiz. Buradan çıkan sonuçlar işte devletin yetkilileri tarafından, YÖK tarafından özellikle kampüs ayağının oluşturulması, milli eğitim ayağından özellikle müfredatın yeniden inşası gerekli. Çünkü buradan bir zihin inşa edeceğiz. Hep söylediğimiz ve sürekli konuştuğumuz bir mesele var ya, bir fikrin, bir yapının gençliği yoksa geleceği de yoktur. Bunu devlet için de düşünmeliyiz. Devletin dinamik, genç fikirlere ihtiyacı var. Bu fikirler yeni nesilleri üretecek. Yeniden inşa edeceğiz. Biz hep Nurullah Başkanımla da ara ara böyle toplantılarda, istişarede, evet siyasette bir gençleşme oluyor ama bu siyasetteki gençleşme yetmiyor. Fikirde gençleşme, nesilde gençleşme, politikada gençleşme, gençlerin bu alanla da artık devletin belli kademelerinde çok etkin ve yetkin yerlere gelmesi. Üçüncü bir kazanım, <clears throat> Sağcısı, solcusu, ilerici, gericisi. Tüm kesimlerle şunu bir kez daha idrak ettik. Bu oran da %70'lerdedir. Emperyalizmin, Batı'nın bize dayatmış olduğu şeyi biz kabul etmiyoruz. Kendi öz, kendi yerli, kendi elimizle icat etmiş olduğumuz ve bizim için değer olan şeyleri bizler yere düşerse onu kaldırıp en başa kadar getirmeyi kendimize bir görev biliyoruz. Hani birilerinin ya bu gençler nereye evriliyor? Gençliğin sorunları, gençliğin problemleri. Evet, böyle krizler olabiliyor. Ama az önce kıymetli hocamın da bahsetmiş olduğu ve altını not olarak da çizmiş olduğum bu gençlerle bizler neler başarabiliriz? Gençlere bizler nasıl imkanlar oluşturmadık kısmını bir kez daha bizim de sivil toplum kuruluşlarının da devletin de bir kez daha masaya yatırması lazım. Bu dinamizmi, bu hareketi daha ileri merceler, alanlarda daha başarılı bir şekilde kullanmamız lazım. Emperyalizm dedik, ABD dedik, kıymetli hocam da bahsetti. Türkiye'de darbeler tarihi de böyledir. Darbelere baktığımız zaman 60, 80, 28 hep NATO kaynaklı olduğunu görüyoruz. Yani birileri sadece Türkiye değil aslında İslam coğrafyasını veya Orta Doğu'yu şekillendirirken ana kademeden bir domino taşının ilk taşını düşürmeye çalışıyor aslında. O ilk taşın burası olduğunu düşünüyorum. Burası olurken de bunu bir kibir olarak söylemiyoruz. Türkiye'nin stratejik, jeopolitik, Osmanlı döneminden gelen kültürüyle alakalı çok kadim bir yere sahip. İslam uygarlığı veya bizim burada yaşamış olduğumuz birikimimiz hakikaten çok önemli. Bu anlamda emperyalizmin tüm oyunlarını bundan sonraki süreçte de bilirsiniz. Yani onların hiçbir zaman kısa vadede planları yoktur. Orta vadede ve uzun vadede planları vardır. Bizim burada yakalayacağımız ve üzerine daha çok kafa yoracağımız husus da onların uzun vadede bu topraklarda özellikle de gençlik alanında neler yaptığıdır. Araştırmalar da bunu çok net gösteriyor. Evet, bir olumsuz sonuç süreç yaşadık. Bu bir darbe girişimi değildi, bir işgal girişimiydi. Çok büyük bir meseleydi. Sadece Türkiye coğrafyalarını etkileyecek bir mesele değildi. Uluslararası bir meseleyi burada bizler öznesi olarak yaşadık. Bunun bir kez daha yaşanmaması, bu topraklarda darbenin hakikaten bittiğini bizim de kendi kendimize güvenerek söyleyeceğimiz işler, adımlar, planlar ve projeler yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Vaktim azsa hemen dördüncü maddeyi de söylemek istiyorum.
Yok, tabii ki devam edebilirsiniz. Tabii ki.
Buradan sivil toplum kuruluşları da bizler de kendimize bir ödev daha çıkarttık aslında. Tüm sivil toplum kuruluşları için. Kardeşim, yapmış olduğun çalışmaları objektif, net, hesap verilebilir, şeffaf yapmalısın.
Ve yapmış olduğun işi o işin aslına göre yapmalısın. İslam dininin aslı, sivil toplumun aslı ne ise aslından kaymadan, merkez mekanizmadan kaymadan yapmak zorundasın. Çünkü bir sorumluluğun, çünkü sana yüklenen bir sorumluluk var. Tamam, bir gençlik kuruluşun başkanlığını yürütüyor olabiliriz ama bu keyfilikten öte bir emanet olarak devam etmeli. Bir aile de çocuğunu belki maddi ihtiyaçlarını karşılayarak okula gönderebilir ama bunun fikri doyum noktasını da karşılamakta. Bir hoca dersine girip 40 dakika anlatabilir ama bunun sonraki sürecini de devam ettirmekte. Bu şekil birbirini de tamamlayıcı kazanımları ve bundan sonraki sürecin de iyi değerlendirilmesi. Hani geçti gitti, biz böyle kadim bir söz vardır, gençlik deliliktir diye. Bazı şeyler çok erken gündemimize giriyor, çok da tez erkenden çıkıyor. Bu sürecin böyle olmaması gerektiğine inanıyorum. Çünkü burada zihinsel bir kırılma var aslında. Bizim yüzleşemediğimiz, bizim dile getiremediğimiz bir şeyi o gece meydanlarda hep beraber tüm sinir uçlarına kadar yaşadık. Bundan sonraki süreçte de bunu hep beraber hep beraber yapmalıyız. Bakın Kur'an-ı Kerim'de öteki kavramı çok nadir kullanılır. Ve öteki kavramı kullanırken öteki ya şeytandır ya inkar eden kafirdir. Başkasına öteki kavramı kullanmak çok zordur. Ama günümüzde öteki kavramı öyle insafsızca, öyle pervasızca kullanılıyor ki aynı topraklarda yaşadığımız, aynı mahallede yaşadığımız bir insan bir de bakıyoruz ki öteki olmuş. Hayır kardeşim, o öteki değil. Bu topraklarda belki en zayıf gördüğümüz, bizim hani tırnak içi öteki dediğimiz insanların böyle kriz zamanlarında tam da çıkıp o işin öznesi olabildiğini, ortak değerlerimizin, ortak iyiliğin, ortak aklın aslında pek de azımsanmadığını ve azımsayanlara da hayır kardeşim yanlış düşünüyoruz diyeceğimiz bir fırsat yakaladık. Bu fırsatı bundan sonraki süreçte değerlendirmeliyiz. Kazanımlarımız kısaca bunlar ve ödevlerimiz de bunlar aslında.
Evet.
Eyvallah.
Şimdi Mesut Çaça'ya çok teşekkür ediyoruz.